Merhaba sevgili gençler, kimyamızın her zaman iyi olması dileğiyle bugünkü soru çözümümüze başlayalım. Ortalama bir insanın pankreasında ve dolaşımında toplam sekiz miligram insülin bulunduğunu varsayalım. İnsülinin kapalı formülü şu şekilde ve mol kütlesi beş bin sekiz yüz sekiz gram bölü moldür. Buna göre ortalama insan vücudunda kaç mol ve kaç tane insülin molekülü vardır şeklinde sorulmuş. Hemen başlayalım. bir mol insülin kaç gram olarak verilmiş bize? beş bin sekiz yüz sekiz. Kaç mol insülin sekiz miligramdır? Buradan oran orantı kurarsak ve bu miligramı grama çevirirsek x'i mol sayısını şuradan şu şekilde hesaplarız ve bir nokta otuz sekiz çarpı on üzeri eksi altı mol olarak buluruz. bir mol insülin kaç tane molekül içerir? Avogadro sayısı kadar. bir virgül otuz sekiz çarpı on üzeri eksi altı mol insülin kaç tane molekül içerir? Buradan oran orantı kurarsak ve şu şekilde işlemimizi yaparsak x'i buradan sekiz virgül üç çarpı on üzeri on yedi molekül olarak buluruz. Sonuç olarak ortalama bir insanın pankreasında bir virgül otuz sekiz çarpı on üzeri eksi altı mol insülin ve sekiz virgül üç çarpı on üzeri on yedi, e, tane insülin molekülü vardır. E, şu bilgileri de hatırlayalım. İnsülin pankreastan salgılanan ve kan şekeri seviyesini düzenleyen hormondur. Eksikliği diyabete yol açar. Bu yüzden tip bir diyabet hastaları insülini dışarıdan alır. Şu bilgi de çok önemli. İnsülini yapay olarak elde etmek için bilim adamları iki yüz yirmi üç ardışık basamaktan geçmek zorunda kaldılar. Bunu bir kez düşünün. Şimdiye değin bilinen hiçbir kimyasal maddenin hazırlanması bu kadar zor olmamıştır. üç yıl süreyle on kişi durup dinlenmeden çalışmıştır. Oysa biyokimyacıların belirttiğine göre canlı hücrede insülin en fazla üç saniyede oluşur. Evet sevgili gençler, böylelikle bugünkü soru çözümümüzü burada bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki soru çözümünde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın.